Selamlar arkadaşlar herkese. Ee, sizlerle bir bilgi paylaşmak istedim yine. Ee, piyasa malı, yani ucuz olarak kalitesiz malzemeler aldığımız bu akü takviye kablolarımız vardır. Bunlar aldığımız zaman bir işe yarayacağı zaman da deneriz, çalışmaz çoğu zaman. Şimdi neden çalışmadığını anlatmaya çalışacağım size. Şu görmüş olduğunuz yer e, böyle çok uyduruk bir şekilde bağlanmış. Şimdi ben başka bir teori geliştireceğim. Kabloyu oradan söktüm. Aradan geçirdim. Timsah ağzının ağzından tekrar geri çevirdim. Şöyle. Tekrar güzelce sıkıştırıyoruz. Tekrardan buradan boşluğunu alıyoruz. Evet, işte bu kadar. Bu arayı da soyuyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burası ve burası. Umarım işinize yarar. Herkese iyi günler diliyorum.